Ne gönülde neşe kaldı baharın açmayan gülleri gibi, ne de bedende sabır gelmeyen bahara, açelyaların kokusu ıslak dudakların gibi. Teselli arayan şarkıdaki melodinin götürdüğü yerde ararım seni. Adımlarım sanki çıkar agoranın yoluna. Açmayan çiçeklerin kokusu kalsın başka mevsime. Ne gönülde sabır kaldı, ne de arzulara hayal, ne de dalgalara kur yapan deli rüzgar. Dala sarılmış sarmaşığın umudu yaşamak gövdesinde ağacın, sadece yaşamak umuduyla beklemek yorulsa da rüzgarla selamları gönderen yangında kül olmuş, kabullenemez ayrılığı. Göz pınarlarımda okunur hasretin ağır tonu. Ağlamak niye, ne ki? Yakar bakışları, buğulu kirpikleri yırtar yakar uçları, sonra erir duyguları damla damla, ortada kalır bir ton ağır konu. Kıyamaz kalbinin pınarında yaşayan sevgiliye, biraz adımları sertleşir hafif öfkeyle. Yapma der sevgili, kaderi ağlatma, ağlatma beklemeleri. Kahretme dağ gibi sevgiliyi, gönülde yol bırak, bir lokma umudu çalma. Rüyalar bitmeden gel, rüyalar bitmeden gel, rüyalar bitmeden gel. Ağlatma, ağlatma, ağlatma.